Merhaba arkadaşlar. Bugün de karşınıza evi adaçayıyla ve defne yaprağıyla tütsü, tütsüleyelim. Ee, tütsülemek çok iyi. Ee, evin dediğim gibi nazarı, sihiri, üstünüzde olumsuz bütün negatif e, durumları alıyor, atıyor yani. Bayağı bir duman oluyor. Ben böyle hazırladım şimdi. Adaçayı zaten biliyorsunuz. Ee, içine de birkaç tane defne yaprağı koyarsanız birlikte yakıyoruz. Ben bir eski tava e, yaptım kendime. Şöyle yakalım. Şimdi bir elimden telefonu tuttuğum için biraz zorlanacağım gibi ama hallederiz böyle. Ee, bu adaçayını ve defne yaprağını yakarken arkadaşlar niyetinizi edin. Söyleyin, üstümde, evimizde ne kadar olumsuz, negatif elektrik varsa evrene gönderiyorum deyin. Zaten bunu yakınca bayağı bir duman altı oluyor her yer. Yandıktan sonra ben şimdi sadece kendi odamda e, gezdireceğim. Diğer odalara gitmeyeceğim. Ben bunu her gün, her sabah yapıyorum. Böyle bütün her yeri köşe bucak dumanlarıyla beraber niyet ettim. Bütün olumsuz negatif elektrikler odamdan, evimden, kendimden evrene salıyorum. Ee, tabii aynı zamanda camı da açarsanız, ben açtım. Bütün olumsuzluklar camdan dışarıya, evrene gidiyor. Böyle. Hatta isterseniz başınızın üzerinden, kendinizden de çevirin. Çünkü gün içinde o kadar insanlarla ım, konuşuyoruz, alıyoruz, veriyoruz, ediyoruz. Biz bir enerji olduğumuz için tüm insanların yani olumsuz enerjisi de üstümüze geliyor. Biz bir bütünüz. Bu adaçayı tütsüsüyle tüm olumsuzlukları, negatiflikleri yok ediyorsunuz ve bolluk, bereket maddi manevi anlamda. Bir diğer yöntem de böyle <laughs> film güzel değil mi? Bir buğuluk.
Üstünde gördüğünüz gibi su ve üstüne suyun böyle adaçayı doğal yağ üç beş damla damlatabilirsiniz. Bu buğuluk da hem nefes solumunuzu hem evin kokusunu, her şeysini değiştiriyor. Bir yöntem de böyle. Ben her hepsini yapıyorum. Şimdi bunu göstermek için size <laughs> şimdiden açtım. Böyle buğuluğun içine şöyle tea light'lardan koyuyoruz. Bakın çevireyim. Ay buğuluğum çok tatlı. Böyle. Üzerisi su veya bütün yağların farklı farklı e, anlamları oluyor. Adaçayı mesela maddi manevi bolluk bereket, hem tütsüde hem yağda. Gül yağı gördüğünüz gibi sevgi, daha farklı yağlar sipariş verdim. Çakralar için falan. Onlar da gelecek. Bir yöntem de böyle buğulukla olumsuzluklar alıyorsunuz. Ve yani kendinizi huzurlu, mutlu hissediyorsunuz. Ben her yöntemi de kullanıyorum. Bir tanesi de şimdi şöyle kutusunu göstereyim. Ee, böyle ada, adaçayı tütsüsü. Zagi, Salvia diyorlar. Bu tütsü de böyle, onu da yaktım, hazırladım. Ee, böyle tahtadan tütsü tabağı gibi bir şeysi var. Onun üzerinde yakıyorsunuz. Odanızda mis mis hem kokuyor hem enerjinizi yükseltiyorsunuz. Hem bu maddi manevi bolluk bereketinizi artırıyorsunuz. Ben her odaya öyle bir tahta aldım. Her odaya bu tütsülerden de yakıyorum. <laughs> Sirkeli suyum da orada görüyorsunuz. Ondan sonra yani faydalı şeyler arkadaşlar. Tavsiye ederim. Ben faydasını gördüğüm için sizler de, sizlerle de paylaşmayı istedim. Yani yapıp yapmamak sizin elinizde. Ben sadece paylaşıp bilgi vermek istedim. Hani biz, biz insanız. İnsanlar maalesef malum ya, hep bazen negatifliklere maruz kalıyoruz. O yüzden kendimizde e, tüm olumsuzlukları yok edelim ve faydasını görüyorsunuz her türlü. Hem huzur veriyor, hem mutluluk veriyor, hem özgüveniniz artıyor. Ve yani daha diğer e, çekeceğim videolarda Kendinizle de çalışmalar gibi videolar çekeceğim. Yani gerçekten e, anı yaşamak lazım ve kendini temizleyerek, eski karmalardan arındırarak kendine hayat çizip güzel bir yaşamda olmak lazım. Yani yaşadığımız e, olumsuzlukları olumluya çevirmek lazım. Tabii bunlarda da doğal e, ada çayları, işte ne bileyim defne yaprağı, tütsüler, hepsinin ayrı ayrı farklı farklı e, faydaları sağlıyor. Evet arkadaşlar, bugün de adaçayı tütsümüzle ve buğuluğumuzla, tütsüyle karşınızdaydım. Umarım faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Beğenip e, yorum yapıp like atar, e, abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler ederim. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.